Çeksen oğlum kapının önünde. Kapıyı açar mısın? Kliniğime geldim. Kapıyı açar mısın?
Olmadın mı oğlum işte?
Tamam da kapıyı aç, ondan sonra kovul yani.
Bana ne?
Kapıyı aç, ondan sonra kovul.
Açarsan ben de girerim içeriye.
Sen giremezsin oğlum. Ben seni işten kovdum. Çekil.
Girdim. Böyle girerler işte.
Lan çarşafla siyatik ağrısı nasıl çözülür? Onun videosunu çekeceğim. Ne düşünüyorsun? Sence çarşafla çözülebilir mi?
Çözülebilir.
Nasıl çözülür?
Baskı yapıyorsun oğlum sonuçta.
Ne yapayım?
Çarşafı alırsın sırtından.
Ha, evet.
Çekersin böyle. Siyatik belli oluyor.
Evet, video izledin ondan gördün değil mi?
Video izledim oradan.
Beni gördün ondan gördün.
Evet. Niye soruyorsun o zaman?
Bilmedik konular hakkında niye yorum yapıyorsun?
Ya niye açıyorsun videoyu bana soruyorsun o zaman?
Neyse tamam ya. Yürü git. Ben seni işten kovmadım oğlum, çık git.
Niye soruyorsun o zaman işten kovduysan?
Buna çarşaf versene.
Hangisi?
Çarşaf getir bir tane.
Nereden lan?
Şu dolaptan. Onca sene klinikte çalışan bir çarşafın yanında bilmiyorum.
Ben teknik işlerle uğraşıyorum.
Teknik. Buldun mu çarşafı?
Buldum.
Bakayım bir. Uzunluğuna bakayım çarşafın. Uzunluğunu aç. Aç.
Oğlum işte uzunluğu bununla aynı yani.
Biraz daha aç.
Ne bekliyorsun? <laughs>
Tamam. İşe yarar. Şimdi bu çarşafla ben sana göstereceğim. Sen yapacaksın. Benim biliyorsun kolum çıkık. Şu sıralarda çok fazla böyle hareket ettiremiyorum. Ondan dolayı hastalarımıza hareketlerimizi kim gösterecek? Sen göstereceksin yani. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum, gösterelim.
Tamam. Merhaba sevgili dostlar, ben Onder Karakis. Bildiğiniz üzere uzun zamandır videolar çekmekteyiz. Bugün de tek bir çarşafla siyatik ağrımızı ve bel ağrımızı ortadan nasıl kaldırabiliriz? Bundan bahsedeceğim. Çarşafla bel bölgemize ekstensiyon yapmamızı sağlayacağız. Ve o bölgede bir blokaj varsa, omurga blokajı, o blokajı da ortadan kendimiz kaldırmaya çalışacağız. Yani bu uygulamaları kendiniz yapabilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Grad 2, yani ikinci derece bel kayması olanlar, bel fıtığı olanlar bunu mümkünse denemesin. Yani başlangıcı olanlar ve orta seviye olanlar, bel fıtığı olanlar ve siyatik problemi olanlar bu çarşaf uygulamasını yapabilirler sevgili dostlar. Lafı fazla uzatmadan ne yapalım? Uygulamamıza geçelim. Karnının üstüne yatmış vaziyette. Hasta, ne yapıyorsun?
İyi. Sen ne yapıyorsun? İşten kovdun ama yine bana geldin video çekmeye.
Ne yapalım? Öyle. Komşu komşunun külüne muhtaçmış.
O değil.
O zaman ne diyeceğiz?
Tilkinin dönüp dolaşıp geleceği küçük yırtkanı.
O zaman sen oluyorsun oğlum, tilki işte. Şimdi ne yapıyoruz? Karnının üstüne uzandın.
Şurası bele gelecek.
Evet, orası bele gelecek.
Tamam mı?
Bel bölgesine. Ağrı neredeyse.
Şöyle şuradan üstünden bastıracaksınız.
Evet, bastırıyorsun.
Şöyle sanki şınav çeker ki pozisyon var ya şöyle.
Evet, kendini geriye doğru aldırıyorsun.
Şöyle yapacaksınız. Bak kafanız böyle geriye gelecek.
Nasıl nasıl? Bak bak.
Bu şekilde yapacaksınız.
Evet.
Kaşlarım çok yukarı çıktı. Böyle geriye gelecek.
Evet.
Belinize baskı yapıyor bu. Belinizi rahatlatıyor.
Rahatlıyor mu senin belin?
Evet. Benim belim
Geçen belini vurmuştun. Ne hissediyorsun?
ya o ağrı azaldı zaten de bunu yaptığım zaman böyle bir kasılma oluyor.
Rahatlık hissettiriyor mu?
O kasılma da belimde hissediyorum.
Kasılmayı nerede hissediyorsun? Belinde mi hissediyorsun?
Evet.
Güzel.
Şu an yani şu, elinizle elimi çeksene.
Şöyle yan taraftan çekiyorum. Heh.
Elinizle hangi tarafa doğru yani mesela şeyini ayarlayabilirsiniz. Sıklığını, gerginliğini.
Gerginliğin mi? Evet.
Mesela daha geriden yapıp daha gergin oluyor.
Evet. Bir daha göster bakayım.
O elin mesela ben şuradan başladım en önden.
İn. Başla oradan bakayım.
Şu şekilde başladığım zaman şınav çeker pozisyonda yukarıya bakarsanız eğer hani daha gergin olmasını istiyorsanız biraz daha geriye gelip bu şekilde bastırıp daha böyle şey yapabilirsiniz.
Biraz daha yukarıdan tut. Evet.
Bu şekilde.
Güzel. Şimdi sırtın üstüne dön Tunan. Yine çarşafı al eline. Çarşafı şimdi bacağının altına koy. Tek bir bacağının altına.
Baldıra mı gelsin?
Baldıra gelecek. Tek bir ayağının altına koyacaksın. Koy tek bir ayağının altına. Biraz yukarıya koy. Çarşafı kendine doğru çek. Şöyle yapacaksın. Şöyle rahat bırak ayağını. Çarşafı kendine biraz daha aşağıdan çek. Çarşafı. Şuralardan çek. Heh. Çek kendine doğru. Ayağını aşağıya doğru ittir. İttir ittir ittir. Biraz daha şeye doğru koy. Biraz daha baldıra doğru koy. Şimdi bunu ilk önce baldırdan başlayalım. Evet, biraz daha baldıra doğru koy. Çek kendine doğru, ayağını aşağı doğru ittir. Ne hissediyorsun?
Kasılma.
Nerede hissediyorsun kasılmayı?
Baldırda.
Baldırda mı hissediyorsun?
Evet.
Bu şekilde aşağı doğru bastırıyorsun. Şimdi bu ne için biliyor musun? Kalça bölgesindeki dengesizlikler için. Dediğim gibi işte belde problem olduğu zaman, siyatik gibi ağrılar olduğu zaman kalça bölgesinin yapısı da bozuluyor. O bölgede sakroiliak sendromu oluşuyor. İşte kalçanın dengesi bozulabiliyor yani. Kalçanın şöyle ayağını uzat bakayım. Şu bel bölgeni aç. Şuraya baktığımız zaman mesela şu iki tarafa baktığımız zaman kalçanın yani şu şekilde düz olması lazım. Şu küçük parmağımla baş parmağım kalçanın leğen kemiğinin uçlarını oluştursun. Şu şekilde oluyor ya da diğer taraf oluyor. Bu çarşafla da o bölgedeki şeyi, dengesizliği ne yapıyoruz? Eşitliyoruz. Yap bakayım, tekrardan göster.
Şöyle.
Böyle yapacağız. Sonra ileriye iteceğiz ayağımızı.
Çekeceğiz aşağı doğru ittiriyorsun ayağını, evet.
Aynı zamanda elimizle geri çekeceğiz.
Evet.
Biraz ağrı yapabilir ama o da kasılmadan dolayı oluyor.
Yani sonrasında siyatikten dolayı ağrılarınız varsa, mesela örnek veriyorum, baldırda şurada bir ağrınız var. Bir dakika dur bakayım. Orada bir ağrın var. Kendini geriye doğru çekiyorsun çarşaf, ayağını da ileriye doğru ittir bunu. Ne hissediyorsun? Şurada baskı hissediyor musun?
Baskı. Evet, baskı oluyor.
Evet, orada bir baskı.
Yine elinizin ayarına göre, yani acı seviyenize göre buradan şöyle ayarlayabilirsiniz ya da şu şey.
Yani ne yapacağız o zaman? Şurada şu bölgede örnek veriyorum, siyatikten kaynaklı bir ağrı var. Çarşafı kendimize doğru, ayağımızı da aşağı doğru ittireceğiz ve bırakacağız. Bırak. Çarşafı kendine doğru, ayağını da aşağı doğru ittir ve bırak. Çarşafı kendine, ayağını ileriye doğru ittir ve bırak. Tekrardan çarşafı kendine, ayağını ileriye doğru ittir ve bırak. Tabii kendini çok fazla kasmayacaksın.
Evet.
Aynı şekilde diğer ayağı yap. Diğer ayağı da gösterelim.
İlk baldırdan başlıyoruz yoksa şuradan başlıyoruz?
Baldırdan başla. Kalçadaki şey için. Diğer ayağını uzat. İttir ileriye doğru. Çok iyi. Kaldır çek. İttir ileriye doğru. Kaldır çek. İttir ileriye doğru.
Tabii erkek takipçilerimiz biraz dikkat ederse o bölge biraz acı verebilir.
Evet. Biraz yukarıya çek Tuna. Şurada örnek veriyorum. Siyatik probleminiz var. Şu bölgede bir ağrınız var. Çarşaf oraya koyduk. Yukarıya doğru koyduk. Biraz daha yukarıya doğru çıkar. Yukarıya doğru koyduk. Çarşafı kendimize doğru çekiyoruz. Ayağımızı ileri doğru ittiriyoruz. Ne hissediyorsun? Baskı hissediyor musun biraz?
Baskı hissediyor.
Evet. İttir ayağını ileriye doğru. Tamam. O da iyi. Tekrardan. İttir ileriye doğru.
Tabii bende çok fazla
Sıkıntı olmadığı için ben hızlı yapıyorum da
ağrı olanlar tabii yavaş.
Senin nerede sıkıntı var?
Benim belimde vardı sıkıntı.
Kafanda olabilir mi sıkıntı?
Beynimde, evet, beynim yaralı.
<laughs> Beynin mi yaralı?
Evet.
Allah Allah, ilginç.
bana ailem beyni yaralı diyor genelde.
Ailem beyni yaralı mı diyor.
Evet.
Neyse, sağlık olsun, ne yapalım. Herkesin beyni sağlam olacak diye bir kaydı yok.
Herkesin hayatına kimse karışamaz falan diyormuş.
Bazıları da beyni yaralı olsun yani. Ne yapalım? Sevgili dostlar, çarşafı biraz düzelt. Bir uygulama daha göstereceğim. Bir hareket daha göstereceğim. Siyatikte. Yani bunu birçok kez göstermiştim. Ama şeyde gayet de etkili. Çarşafla göstereceğim. Şimdi tek bir ayağını alıyorsun Tuna'nın aşağıya. Diğerini onun üstüne koy. Bağdaş kuruyormuş gibi. Yok lan. Diğer ayağını koy.
Şöyle mi?
Ha. Koydun şöyle. Şu çarşafı şu aradan geçir. Şu ayağının altından geçir. Kendine doğru al. O değil lan, diğer. <laughs> Diğer ayağın, diğer ayağın.
Diğer ayağım.
Ha, diğer ayağın. Ondan sonra ha. Bu şekilde. Şimdi çarşafı kendine doğru çek. Çek, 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 çek. Ne hissediyorsun?
Kasılma. Hem sağda hem solda.
Nerede hissediyorsun? Nerede? Baldırlarda hissediyorsun değil mi?
Ya şunu şey yaptığım zaman şu baldır tarafında oluyor şu. Sağ ayağım kasılıyor.
Nerede?
Bu da bağdaş pozisyonunda olduğu için bunu yaptığımdan dolayı da çarşafın baskısından dolayı da burada kasılma oluyor.
Evet.
Gerçekten.
Çek, bırak. Bir daha çek.
Şöyle yapıyoruz değil mi?
Hı. Çek kendine doğru. Bırak. Bir daha çek. Bırak.
Şimdi ilk pozisyona gel. Duruşa gel. Yok. Şöyle çek ayağını kendine doğru. Diğerinin üstüne koy. Çarşafı buradan değil, diğer şu üstten geçir en sondan. Ver bakayım. Hı. Şuradan geçiriyorsun.
Yapboz oynamış gibi hissettim.
Şu çarşafı aradan geçireceksin Tuna. Ya sen, oğlum sen işten anlamıyorsun.
Bu sefer diğerine değil mi?
Seni çıkaracağım ben. Seni kovacağım işten Tuna.
Kovdun zaten oğlum.
Ha, kovdum da bir daha kovuyorum işte. Çek şimdi kendine doğru. Şimdi ne hissediyorsun?
Yine kasılma. Ama bu sefer daha fazla.
Daha fazla hissediyorsun.
Çünkü daha geri geliyor.
Yani deminki yaptığımız level 1'di. İlk önceki şuradan çektiğimiz. Şimdi dışarıdan yaptığımızda level 2 oluyor. Bırak. Tekrar çek. Bırak. Tekrar çek. Bırak. Tekrar çek. Bırak. Sonrasında şu ayağını dik tut. Ayağının üzerine koy şimdi çarşafı. Ver çarşafı. Ayağını uzat yukarıya doğru. Kaldır yukarıya doğru.
Şöyle mi?
Yok değil. Dik tut ayağını. Yukarıya doğru. Şöyle.
Böyle mi?
Şöyle. Ha. Bir tanesini, bir tanesi, hepsi değil. Ha. Dik tut ayağını. Gel kendine doğru çek şimdi çarşafı. Biraz ucuna koy yalnız. Biraz ucuna. Stretching yapacaksın şu arka tarafta.
Cahilim ben işte.
Yani cahillik kötü bir şey. Buradan da cahil yukarıya doğru çekiyorsun.
Tam başlayacağım. Şuradan başlıyoruz değil mi alttan?
Hayır. Şöyle ayağın ucundan kendine doğru çekiyorsun.
Evet.
Aldın pozisyonunu.
Aldım.
Ne yapıyorsun?
Başlayayım. Ayağımı dik yaptım, sağ ayağımı.
Hı.
Sağ arka kasları şu anda stretching yapacağız.
Evet.
İlk başta şöyle koyuyoruz en üstüne. Ucuna doğru koyuyoruz yani arkasına koyup topuğa doğru koyunca olmuyor.
Hı. Çek kendine doğru.
Çekiyorum şu anda.
Bırak.
Bırakıyorum, aşırı derecede kasılıyor. Yani faydası oluyor.
Yani bütün ayağın arka tarafı kasılıyor değil mi?
Evet, baldır oluyor aynı zamanda alt taraflar.
Çek, çek.
Çok sert yapmayın, zarar verebilir.
Çek. Çek ayağını kendine doğru. Çektin mi?
Evet.
Diğerine yapalım şimdi. Parayı vereceğim mi? Sana bedava fizik tedavi yaptırıyorum burada.
Ne?
Bedava fizik tedavi yaptırıyorum.
Allah razı olsun. Hayırlı amacı.
Çek ayağını kendine doğru. Çek ayağını kendine doğru. Çek ayağını kendine doğru. Yani ayağın dik olacak.
Çok ayak dik olacak.
Kendine doğru çekeceksin.
Bir serbest bırakıp bir çekeceksiniz kendinize.
Evet. O şeyi gerdireceksin.
Evet, ayak geriliyor yani.
Bu herkesin kalkmayabilir. Ayağı seninki kadar biraz daha aşağı indir ayağını. Şöyle. Çek kendine doğru.
Başlayayım.
Bırak. Çek kendine doğru. Bırak. Çek kendine doğru. Bırak. Tamam. Şimdi çarşafa bırak, ayağa kalk. Şeye kalk. İn yere.
Şöyle bir koştur bakayım, belinde ağrı var mı? Hani bir şeyler de oluyor ya. Videolarda şeylere gidiyorlar ya, çıkışçılara falan. Bir ara video vardı, ünlü olmuştu hatta. Çıkıkçıya gidiyor sonra beline vuruyor falan. Ondan sonra asıyor ya şeyi, kurbanlık koyun gibi.
Sanayide fizik tedavi yapan bir abimiz vardı.
He, aynen. Sonra diyor bir koştur bakayım ağrım var mı? Koştur bakayım sen de öyle. Ağrı var mı belinde?
Burada yok. Yok yok.
Oo tamam, o zaman işi çözdük yani. Değil mi?
Evet.
Tamam, ne hissettin bu uygulamadan sonra? Ayağında böyle bir sıcaklık hissettin mi?
Valla şu anda karıncalanma var biraz.
Karıncalanma var. Biraz kasları çalıştırmış oldun orada.
Evet.
Yani kendini şu anda daha iyi hissediyorsun, öyle mi?
Evet.
Bunu sağlıklı insan da yapabilir yani. Ama ne yapıyoruz? Biz belde siyatik problemi olanlar, bel fıtığı olanlar bunu yapması gerekiyor. Tabii tekrardan söylüyorum, ikinci derece fıtığı olanlar yapmasın. Yani üst seviyede fıtığı olanlar ve bel kayması üst seviyede olanlar yapmasın. Başlangıç seviyesi ve normal seviye olanlar yaparsa faydasını görecek. Üst seviye olanlar kendisine daha fazla şey verebilir. Ağrı, acı çekebilir. Evet sevgili dostlar, bir uygulamamızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizleri takip edin, paylaşın, beğenin. Sorularınız varsa YouTube üzerinden yorumlar kısmından bizlere bildirebilirsiniz. Biz de değerlendiririz, ona göre sizler için çalışmalar yapabiliriz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yani daha doğrusu bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla ve mutlu kalın. Ulan klinikte seni işe aldıysam onunla bununla oyna diye iş almadım Tuna. Çalış diye iş aldım.
Hayır, çok hoşuma gitti şu tansiyon ölçme aleti ondan.
Nasıl, ne yapıyor çan tansiyon aleti?
Ha? Hayır, buraya basıyorsun. Bastığın zaman bak şişiyor, görüyor musun? Ölç.
Şey gibi, asmir videoları gibi değil mi?
Ha. Ölçeyim bir tansiyon.
Ölçme.